Ya Tuğba, senin bu yazdığından ben utandım. Ya sen nasıl yazdın bunu kız Allah aşkına ya? Vallahi bak. Ne demiş Tuğba biliyor musun? Bak. Sena, 8 Mart Kadınlar Günü'nde biz kadınlara bir günlük VIP'lik verilecek. O gün... <laughs> Ya senin bu yazdığından var ya ben utandım ha. Harbiden bit pazarına döndü. <laughs> Millet günlük indirim kovalıyor ama. Öyle bir şey yok ya. Vallahi o günü bekliyor ya. Şafak sayıyor ya. Şaka gibi ya. Sena diyor ya bir de yazmış ya. Sena, 8 Mart Kadınlar Günü'nde biz kadınlara bir günlük VIP'lik verilecek. İnşallah o gün gel. Allah'ım ya. Sena, 8 Mart'ta biz kadınlara bir günlük VIP'lik verilecek. O gün gel. Sena, alarmını kur. Bütün yakınlarına 8 Mart'ta Derman Tarçın yayınına katılınacak diye söyle, tamam mı? Aman ha bak. <laughs> Bir günlük ha. 7 Mart 23.59'da başlar. Tamam mı? 8 Mart 23.59'da biter. Bak o tarihleri iyi. <laughs> Sena bak onu iyi hesapla, tamam mı? Ona göre alarmını kur erkenden. Gel yani. 8 Mart'ta verilecek bir günlük. Ona göre hadi bakayım. <laughs> Çevrendeki bütün kadınları da getir buraya. 23 Nisan'da bir günlük koltuğu veriyormuşsun. Onu 7 Barış'a vereceğim. <laughs> Hayır, burası yayınlanmasın. Hayır. Geçti o işte. <laughs> Allah kahretmesin ya. Bak <laughs> bedava baklava kuyruğundaki kapalı kadınlar gibi Tuğba. Beleş mezar bulsa içine kadar. Evet. Nasıl şey ama ciddi ciddi yazmış abi. Gülücük mülücük hiçbir şey yok yani. Baksana. Bak bak ciddiyete bak. Sena 8 Mart kadınlar. Bir de hani bu olay gerçek biliyor musun bir de? Sena ben böyle bir şey dedim. Ta 2 ay önce bir de bak. 2 ay önce dedim biliyor musun? Gerçekten bak. 2 ay önce dedim ki tamam dedim 8 Mart Kadınlar Günü'nde bir günlük VIP'lik veririm size dedim. Unutmamış. <laughs> Unutmamış. Şafak sayıyormuş. Ben ne bileyim. <laughs> Unutmamış lan. Hesaplamış ha. Bekliyor hala. Bak bir de sana da söylüyor. Fırsattan yararlan diye. <laughs> Ulan vay anasını ya. Şafak sayıyor ya. Şafak sayıyor ya. <laughs> Kaç gün kaldı Tuğba? Dakikaları da yaz. Atarsa kaç Tuğba?
Tuğba Şafak Sayar indirdin mi Tuğba? Tuğba Şafak Sayar indirdin mi Tuğba? Asker yareni. Millet de diyecek ki Tuğba'nın herhalde askerde sevgilisi var. Telefonda Şafak Sayar görünce bu ne? Şafak Sayar. Neyi çekiyorsun? <laughs> 8 Mart. Aa 8 Mart'ta mı tezkere oluyor? Ne tezkeresi? Ne tezkeresi? Neyi sayıyorsun sen? Derman Tarçın bir günlük VIP verecek. 23.59'da geleceğim ben 7 Mart'ın. <laughs> Diyor ya. Bir de inşallah diyor, baksana bak cümlenin sonuna bak ya. İnşallah verilecek, inşallah o gün gel. <laughs> Bu var ya kesin Instagram biosuna asker yareni falan da yazmıştır. İnşallah o gün gel. <laughs> Ya 50 defa yazmasa da oğlum bu yazılmayacak gibi değil ki. Ben bunu bir yere çıkartıp atmayı düşünüyorum ya. Müthiş bir olay yani. Vallahi bu harika <laughs> bir olay. Ben bunu 2 ay önce söylemiştim. Ben unuttum ya. Sen nasıl unutmadın ya? Atarsa 42 bu arada. <laughs> Tuğba atarsa Konya. <laughs> Hadi iyisin. Ya şafak sözleri yazsanıza şöyle. Asker şafak sözleri yazsanıza şuraya. Bakalım Tuğba biyoya ne yazacak. Tuğba bir şey diyeceğim. Yatağının yanındaki duvara çarpı atıyor mu her gün? <laughs> Benim için önemli de. Her gün bir çarpı atıyor mu? Bugün de gelemedim anne. <laughs> İlk başlarda kaç gün kaldı yerine kaç gün geçti diye sayarsan <laughs> senin için daha kolay. Gel tezkere gel gönlümü sen. Şafak oldu Sıpıki Adıyaman. <laughs> Hasretlik pek bir yaman. Bittik bitiyor artık. Bir daha mı aman aman. <laughs> Ya arkadaşlar. Vallahi güldüğüm yerleri kesiyorum, kusura bakmayın ama gülünmeyecek gibi değil. Gülünmeyecek gibi değil. <laughs> Kıraathane önü dikenli teller, gelme torun seni de biplerler. <laughs> Dağlara çizmişler resmimi, komando <laughs> koymuşlar ismimi. Belki bir gün geri dönemem diye göndermişler sana resmimi. O gün gel. O gün inşallah gel. Turnalara tutun da gel. Atarsa 42 başka da yok. <laughs> İnşallah o gün gelin, tamam mı hepiniz? İnsan günleri sayıyorsa ya mahkumdur ya kadir. <laughs> Her doğan güneş ömrümden gün alsa da elbet o güneş vipliğim için <laughs> doğacaktır. Şafak ne kadar zengin olursa olsun bir gün fakirleşmeye mahkumdur. <laughs> <laughs> Süper ya, vallahi süper. 8 Mart koltuk töreninde kurdaleyi kim kesecek? Bana düşer bu. <laughs> Benim hakkım. Sena, 8 Mart Kadınlar Günü'nde biz kadınlara <laughs> biz kadınlara. Sizden olmayan kadınlar da mı var? Biz kadınlara. <laughs> Sena, 8 Mart Kadınlar Günü'nde biz kadınlara bir günlük VIP'lik verilecek. İnşallah o gün gel. Ya ben bunu yazmaya utanırdım. <laughs> Utanırdım. Ya sen bunu nasıl yazdın Allah aşkına? Bırak şimdi, tamam. <laughs> Tamam bırak şimdi. Bir falan bırak. Vallahi ben, bak çenem çıkacak ama. Sen bunu niye yazdın ya? He? <laughs> Kramp giriyor buraya, kramp giriyor. Şafak 42 Rabbim vipliğinle ayırmaz. <laughs> Doğan her güneş gençliğimin kaybıysa batan her güneş vipliğimin kaybıdır. Yalnızlıklardan yoruldum, usandım. Vipsiz gecelerden sıkıldım, bunaldım. Sımsıkı saran ateşi vipim, o sıcacık bakan gözlerini özledim. O gün inşallah gel. Abi kız viplik istedi, vermedin. Ben de haber edeyim <laughs> dedim. Tamam da vermedin <laughs> değil. Tamam vermedim doğru. <laughs> Ama <laughs> bir günlük VIP unutmadın mı sen? Ya bir günlük VIP vereceğim dedim dilimle dişim arasında. Onu ben hatırlamıyorum. Vallahi bak 2 ay önce söyledim, dedim ki 8 Mart Kadınlar Günü'nde bir günlük VIP vereceğim kadınlara dedim. Sen onu unutmadın mı? Sen gerçekten bunu şafağını mı sayıyorsun? Kafayı yiyeceğim. Gerçek olabilir mi ya şu anda? <laughs> Bir insan günleri sayıyorsa ya VIP'tir ya fakir. <laughs> 8 Mart'ta inşallah gel. Gelecek bir gün kalacak. Ne olursan ol 8 Mart'ta inşallah gene gel. <laughs> Ulan ya. Bize VIP'lik delisi diyorlar. Kafayı VIP'likle bozmuşsunuz diyorlar. Çok şükür kafamız bozuk. Kanımız değil. <laughs> İnşallah o gün gel. Vallahi yayın başlığını değiştiriyorum. İlk defa değiştiriyorum. Mamudo Kıraathanesi faaliyetlerini yürütmektedir. Siliyorum ve inşallah o gün gel yazıyorum abi. Bak bunu ben yaklaşık 2 yıldır yapmıyorum. Bak 2 yıldır yapmıyorum bunu. Ben bunu bugün yapacağım. İnşallah o gün gel yapıyorum. Yayın başlığını bak. <laughs> Şu anda <laughs> yayın başlığını F5 çekip bakabilirsiniz. <laughs> İnşallah o gün gel oldu yayın başlığı. <laughs> Bunu 2 senedir yapmıyordum neredeyse. <laughs> Değiştirmiyordum. Mamudo Kıraathanesi faaliyetlerini yürütmektedir. Sildim. İnşallah o gün gel yaptım. <clears throat> Biz denizci değiliz ki her limanda bir sevgilimiz olsun. Biz VIP'lik beklemeyiz. Yayıncılar <laughs> sağ olsun. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen 43 gün sonra tekrar deneyiniz. <laughs> İnşallah o gün gel. Akşam açtım yayını. Sikim ağzın yayını. <laughs> Derman sevmez kayını. İnşallah o gün gel. <laughs> Lan şiir yazabilen var mı içinizde? Ben yazarım ama çok uzun sürer. Şiir yazabilen varsa şöyle inşallah o gün gel şiiri yazsanız. <laughs> Valla şiir yazabilen varsa inşallah o gün gel şiiri yazsın, okuyak. Ölümsüz yapalım ya bunu. Ha sen şey <laughs> Almancasını mı yazıyorsun Barış? Sana imma hayın woman's day. <laughs> We fuck <laughs> we woman inşallah come that day. Sana katam aktım baktım payka. Ayam bakın foyadan buradan bir kaka bakın. İnşallah come tek. Sana Elena de marzo dia mondelai del mujer se nostara un vipo mumeste mumeste inşallah venazi. <laughs> İngilizce, Almanca ve İspanyolca yazmış ya. <laughs> Dermana der vip ver, alnından akar ter, yazarken sormaz yer, inşallah o gün gel. <laughs> Fransızca. Sana un mars, her jour de mene jour de mene mondiale, de la femme, une vie pour musique de donner, las femmes, inşallah, Venezuela hula. <laughs> Ne yarbay ne albay, 43 gün güne hepsine bay bay, İnşallah o gün gel. <laughs> Ne demiş Hazreti Ali? Bir insana viplik vermemek zulümdür. Kürtçe. Sen hadi kaçta eder. <laughs> Sen hadi kaçta eder. <laughs> Deroja cinen cihen. Sen hadi kaçta eder. Deroja cinen cihene. Pek daya mevzino inşallah vere roje vere. Cere. Sekit morto kendi barajım bir yere. Özgür <laughs> Rusça. Bip vurende. Bilmediğim için yazıyı da okuyamıyorum. İnşallah ve roje vere. Sen haberi yaktın. On yok Sena. Azerice. Sena 8. Dünya Kadınlar Günü'nde bir vip verecek biz kadınlara. İnşallah o gün kalsın. İspanyolca. Sena. El 8 de marzo día de mujer. A las mujeres notaran un vip de unda dia, Venecia dia. Azerice'yi okudum. <laughs> Hırvatça. Senayı Osman Martı Zvjetski. Danzena Goji Cebojip. Polokottimana. Senamaca inşallah tudi deşgon. <laughs> Japonca oğlum okuyamıyorum ki. Nereden okuyayım? Yani diğerlerini çok okuyabiliyor muyuz? Kurdi 9. Sena diheşte eder <laughs> roja. Jinan cihane vi pek dayeme. Jinan inşallah ve roje mere. <laughs> Özbekçe. Sena 8 Mart joten kızlar. Bayramında biz Aygurlarla hankuni vip valirtadi. <laughs> Ya vallahi oğlum bak. Allah belanı versin, kramp giriyor. Bak vallahi kapatın konuyu. Vallahi bak. Rumence, Sena, de ziua femeii de 8 martie. Noi, femeile, vom primi un VIP. Arapça. <laughs> Sabah gittim kapalıydı tekel. Fıstık ezmesiyle iyi gider <laughs> reçel. 8 Mart'ta VIP'lik verilecek Sena. İnşallah o gün gel. <laughs> Bu şiir. Abi oyak düzeniyle yazılmıştır. Buradan edebiyat hocam Nurayettin anasının ruhu şiirdi. Sena, 8 Mart Kadınlar Günü'nde biz kadınlara bir günlük VIP'lik verilecek. İnşallah o gün hara gelesin. <laughs> Baba ben gidiyorum. <laughs> Bak bak. Çenem çıkacak. Vallahi çenem çıkacak. Ha. Ağzım var ya bak buramda bir kütle var. Kur'an çarpsın. Bak az daha zorlarsa kırk edecek gidecek. Bak çok zor ha çene çıkması. <laughs> Adama çenem mi düştü derler vallahi. Gideyim bak.